Devrek Fen Lisesi Müdürü Sezgin İnam. Almanya'dan misafirlerimiz var, görüyorsun. Artık ülkeler arası sınırlar kalktı. Gördüğünüz gibi bizim öğrenciler ve misafirlerimiz iç içeler. Geçen sene biz gittik. Beraber okulda derslerine girdik. Öğrencilerimiz de bizler. Artık birleştik. Yani sınırlar kalktı artık. Çok şükür Devrek'imizi tanıtıyoruz. Kültürümüzü tanıtıyoruz. 4 gün boyunca buradalar.
Gayet güzel hocam. Peki hocam, hangi ülkeden geliyorlar?
Almanya.
Almanya'dan.
Kardeş okulumuz, gimnasyum okulumuz.
Gayet güzel. Ben teşekkür ederim. Hocam, öncelikle şunu söylemek isterim. Okul olaraktan böyle bir akademik başarı gerçekten çok güzel bir faaliyet. İlçemizde bu faaliyetin olması güzel. İlçemize yurt dışından öğrencilerin kabul görmesi, Erasmus tarzının olması, ilçemize 4 günlük ve 5 günlük gezi olması güzel. Bunun için ne söylemek istersiniz?
Ya bu Almanya'nın 2 yıllık bir projemiz. Bizler gittik, onlar geldi. Bu dördüncü etabı. Nasip olursa bu devam edecek. Bunun yanında İtalya kardeş okulumuzda Ekim ayında 30 kişiye yakın bir grup gelecek. Ve inşallah okulumuz akademik başarıları yanında bu başarılarıyla da çalışmaların devam edecek. Aynı zamanda Haziran ayında 5 tane Avrupa ülkesine gittik. Bilim merkezi CERN, Fransa, Hollanda, Belçika gibi ülkeleri gezdik. Yani öğrencilerimiz ufkunu açmaya, gözlerinin biraz daha etrafı görmelerini sağlıyoruz. İnşallah bu çalışmalarımız devam edecek.
Teşekkür ederim.